Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, yeni serimizin adı dur lan, ben niye yaratıcıdayım? Mod olduğu için tabi. Yaratıcıda bırakıyoruz önceden. Bugün sizlerle birlikte yeni seri şeydeyiz. Durun ilk önce bir yaratıcıdan bir çıkayım. Evet, tamam. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Evet. Yeni serimizin adı Mağarada Yaşam. Evet arkadaşlar, mağarada bugün mağarada yaşayacağız. Evet, mağarada yaşam nasıl bir şey? Bizim burada bir tane böyle bir yerimiz, böyle küçük bir yerimiz var. Biz buradan çıkamıyoruz. Diyelim bir bunun hikayesi şöyle bir şey. Hikayesi bir yerde atıyorum birileri sizi kaçırdı. İşte Allah korusun. <laughs> Öyle bir şey yok. Öylesine hikayesi bu. Siz böyle bir yere hapsetti ve buraya koydu. Burada yaşayacaksınız. Burada yaşasaydınız burada nasıl hayatta kalırdınız onu söyleyeceğiz. Ve yanınızda da sadece bu eşyalar kalmış. Sadece 64 odun ile bu kalmış. Oğlum niye bende taş var Allah'ını seversen. Taş ye demiştir resmen bana ya. Anam dur. Arkadaşlar ne oluyor anlamadım ben bu oyunu. Galiba arkadaşlar adam yaratıcıdan onları atmamış. Sonra yanlışlıkla yere atmış. O da bana geldi galiba. Bilmiyorum, galiba öyle olabilir. <laughs> Öyle olabilir bilmiyorum ama niye taş var? Şunu gitsin Allah Allah. Neyse boş verin. Boş verin böyle şeylere, boş verin arkadaşlar. Boş verin. Bunlara görmezden gelin. Boş verin. Neyse şimdi ama oyunumuza başlayalım. Burada ne diyor? Oyun diyor. Ondan sonra oyunun amacı galiba. Okuyoruz. Ne diyor? Mağarada yaşam. O oyunda evinde yani oğlum ne diyor? Mağarada farklı farklı yerde sandıklar var. Bu sandıkların içinde değerli eşyalar var. Bu sandıkları bulmak için etrafı kazman gerek yazmış, gerek ya. Vallahi arkadaşlar adam galiba birçok yanlış yapmış. Gerek. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Bu arada şey iyi seyirleri ben yazdım. <laughs> Neyse boş verin. Bu iyi seyirler, sondaki iyi seyirleri ben yazdım. Neyse boş verin. Adam yapımcısı değil, yapınca adını yazmamış. Ama adı yazıyordu. Adını da unuttum. Neydi onun adı? Neyse boş verin. Neyse biz yaşamımıza başlayalım. İlk öncelikle yani evimiz burası. Evimiz küçük dalancık bir alan yani. Bakalım sandıklarda ne var. Direkt şuradan başlayalım. Şöyle kazmak istiyorum. Şuradan şöyle çıkacağım şuraya. Şöyle bas. Yani niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Neyse boş ver.
Oo, şimdi buradan bir tane birazcık tahta alalım. Yani birazcık hepsini tahtaya dönüştür hatta. Bak. Arkadaşlar çok fena basıyorum. Bas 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 bas. Oo, arkadaşlar. Bayağı bir oldu bu arada, bayağı bir. Bu arada arkadaşlar bu oyunda en sonunda finalde End'e gittiğimizde oyun End'e gittiğimizde galiba burası açılacakmış. Öyle End'e gidip End'i öldürdüğümüzde bir de galiba şey de olabilir. End geçtiğiyle End portalda yapabiliriz. Öyle o aletten de olabilir de buraya nasıl sığacak ki, biz burayı genişletiriz. Neyse bunu sanki arkadaşlar bu ışıktan mı oluyor yoksa bu taşlar değişik taşlar mı anlamadım. Neyse. Hemen şöyle gidiyorum. Oha, ne yapabiliyoruz? Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar 99 tane artı, yani 99'dan fazla yapabiliyorsunuz. Bayağı. O zaman ben her zaman tabii ki de hiç değişmez. Her zaman onu kırmakla başlarım da 64 odun koymuşlar zaten. Neyse bunu koy. Ha, bunu al. Kendimize bir kazma alalım. Balta yapmayalım çünkü oğlum madendeyiz la. Madende ne arasın? Bir tane de tahta kılıç. Zaten bunların galiba netherite'ları çıkar mı lan? Diğer dedi ya, netherite'ları çıkar mı arkadaşlar? Sizce netherite'ları çıkar mı? Çıkmaz ya. Çıkacağını düşünmüyorum ama netherite'ları çıkarsa çok iyi olur. Bayağı iyi olur. Zaten büyük kitap falan çıkmaz herhalde. Büyük kitabı çıkar, örs. Bilmiyorum çıkar mı bilmiyorum. Ama direkt çıkalım. Hadi şuradan dümdüz kazacağım. Ne oldu? Allah! Gümüşçül! Arkadaşlar ne oluyor? Allah Allah, madendeyiz direkt. Oğlum gümüşçül! Arkadaşlar gümüşçül neden çıkıyor? Arkadaşlar anladım, burada kesin et geçidi var. Neyse buraya sonra gideriz, boş verin. Lan ya gümüşçül. Arkadaşlar madendeyiz diye mi oluyor yoksa burada end geçidi mi var? Galiba burada end geçidi var kesin bak. Oğlum bir gümüşçül çıkmasın ama gümüşçül var. Ya niye çıkıyor bu habire? Lan çıkma lan, çıkma çıkma. Tamam lan, burayı kazacağım arkadaşlar. Lan gümüşçül çıkma. Arkadaşlar burada ne var? Ne var? Balon.
Sandık mı? Ha sandık. Allah sandık buldum. Oo, arkadaşlar. Meşaleyle 5 tane demir bloğu. İyi, bayağı iyi. Neyse şurayı kapatalım. Tabii müşteri gelmesin. Galiba arkadaşlar fare doğuyor galiba. Oğlum ne bileyim, modu yükledik direkt de. Arkadaşlar bu demir bloklarıyla direkt demir set olalım. Bayağı iyi değil mi? Adam bayağı iyi etmiş ya. Neyse şu bir sandık yapalım değil mi arkadaşlar? Çünkü bir set yapalım kendimize ilk önce. Bu. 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 Bir tane sandık yapalım. İki tane olsun hatta. Tamam. Yeter. Vallahi arkadaşlar çok iyi başladık yani, öyle böyle değil. Hop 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 demeden başladık yani. Yani geç. Ben de diyorum ne gerek yok dedim baltaya ya. Gerek yokmuş arkadaşlar. Ha, bu anam dur. Bu. Hoba çok iyi. İyi bayağı iyi bayağı iyi. Koy bundan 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 bundan. Tamam bunlar, şunları da koyalım. Çubuk da ne arıyorsa envanterimizde. Demirlerimizi de koyalım. Demir kılıç, demir falan eşyalar yapalım mı arkadaşlar? Ha? Gitmiyor. Lan ben senin daha güzelini yapacağım. Bırak. Arkadaşlar niye olmuyor? Olmuyor, burada kalıyor. Neyse atalım. Burada yakında kaybolur. Neyse gel arkadaşlar kendimize. Neyse ya yapmayalım, boş ver. Daha sonra yaparız. Şimdi çubuk yapmayalım, sonra çubuk. Şimdi odunumuzu harcamayalım. Daha sonra başlarız da cup dedik direkt başladık. Aslında gerekiyor. Ha, al şunu. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan da kazıyorum. İnşallah iyi şeyler gelir. Aha. Aha. Ne oldu lan, taş koymayı unutmuş adam. Aha adam. Oha. Aa bir sandık daha. Aa. Hey arkadaşlar. Bizim kazdığımız yer la, ben de çok şaşkalı oldum ya. Neyse boş. Neyse buradan şu ne taraf kazalım? Dur bir dakika arkadaşlar. Ne taraf kazalım? Ben şu taraf kazalım. Bu tarafta bir şey olmalıdır. Arkadaşlar şu taraflara doğru kazalım. Belki yukarılara da bir şey koymuştur. Şuraya da kazalım. Çok iyi gidiyoruz ha. Adam birazcık iyi şeyler koymuş. Biraz abartı abartı koymuş da. Ben niye yanıma meşaleyi almadım? Meşale meşale. Heh, tamam burada. Meşale cebimdeymiş, tamam. Envanterime bakmıyorum ki. Meşale envanterimdeymiş. Kaç tane şuradan kazalım.
Nerede ki? Sonra bir şey arıyorum. Şu tarafa doğru kazalım bir de. Bir çıkar inşallah. Yani sandığa çok ihtiyacımız var çünkü şu anda full setiz, tamam, güçlüyüz. Ama daha da eşyalara ihtiyacımız var. Yoksa da kötü olur. <laughs> Dedim ve sandık çıktı. İnşallah yemek çıkar çünkü yemeğimiz az var. Ama ben çok kolay da mıyım? Ay çok kolay mıyım? Barışçıl da mıyım? Ha, kolay değilmiş. Orman aldım. Vallahi. Oo, arkadaşlar. Lan daha serinin başıyla arkadaşlar. Yemin ediyorum serinin başında direkt böyle bir şey bulduk. Bu arada arkadaşlar yemin ediyorum ki böyle bir şey yazacağım. Arkadaşlar birinci bölümdeyiz. Mağarada yaşamın da direkt netherite ses bulunmaz. Dur dur şurayı kapatalım neyse ya. Bunu burayı sonra alırız arkadaşlar. Burayı saklayalım. Burası demek netherite set demek. Daha şimdiden bulduk ya. Şunu da şuraya taşıyayım da. Tuşlara basarken de videoyu kapatmayayım arkadaşlar. Ha, şimdi arkadaşlar burası kapandı artık, yeter yani. Burayı sonra geleceğiz. En son geleceğiz. Buraları boş ver. Biraz daha şu taraflara mı kazsak? Kazmam kırılıyor zaten, dur. Çubuk yapalım arkadaşlar. İki tane çubuk yetiyor, tamam. Çubuk diyorum, tahta. Bir dakika. Şuraya. Tahta tamam. Şimdi. Lan oğlum demir. Dur lan demir demir. Lan ben de ne kadar nasıl bir insan oldum ben? Ah, dur, tamam. Kazmamızı yapalım. Tamam tamam yetiyor. Tamam. Netherite seti boş ver. Netherite en sonuna gideceğiz. Ama buraya da gitmek istemiyorum. Şu tarafa doğru gidelim. Gidelim şöyle. Gidelim. Acaba buraya sandık koymuş mudur? Acaba büyülü kitaplar olsa çok iyi olmaz mı? Bir örs. Büyü basarız da galiba bir ikinci bölümde herhalde buluruz onları. Çünkü bu bölümde netherite set bulduk. Yemin ediyorum ki adam direkt netherite seti koymuş. Demiş ki gel beni al. O direkt koymuş ama netherite seti ya. Manyak gibi. Adamlar var ya. Oha! Arkadaşlar serinin başındayız direkt. Galiba <laughs> oyunu bitirdik arkadaşlar. 16 tane el geçti. 12 tane bundan koymuş. 12 tane bundan. Portal yapalım diye obsidian koymuş 64 tane. 4 stekte toprak koymuş. Galiba neydi? Şeyler var ya arkadaşlar. Neydi onun adı? Ha bak burayı Burayı böyle işaretliyorum. Burası end demek. Tamam. Galiba şey için yapmış. Hani Nether'dan şöyle ejderhanın Nether diyorum ya. Şey neydi onun adı? Lan unuttum ya. Ender ejderhasının kuleleri var ya, oradan can alıyor. İşte onları patlatmak için blok gerekiyor. O kadar blok bulmuş ama ya biz de gene blokla patlatırdık. Çünkü daha madenin birinci bölüm mağarada yaşama birinci bölümdeyiz. Yani İnşallah büyülü bir şeyler buluruz da büyü falan basarız. Direkt bu bölümden gitmek istemiyorum. Direkt final vermek istemiyorum bölüme. Çünkü sıkıcı oluyor arkadaşlar. Direkt final veriyorsun, böyle bitiyor. Çok sıkıcı oluyor. O yüzden 2-3 bölüm falan yapacağım videoyu. Yani video diyorum, seriyi. Ana dur, bu tarafa doğru kaz. Şuralarda bakalım. Etrafı da kazıyorum arada bir çünkü yanlarda da oluyor genelde. Kaz. İskelet mi geldi? Arkadaşlar iskelet sesi geldi. İskelet mi? Yok, iskelet falan yok. Üstte acaba ne var? Üstü çok merak ediyorum. Ne var ki? Kas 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 kas. Yemeğe ihtiyacımız var, bakayım acıkmamışım. Ama daha çok yemeğe ihtiyacımız var çünkü bu seride daha çok acıkacağız arkadaşlar. Daha çok acıkacağız. Arkadaşlar bu arada videoda gözümden kaçırdığım bir sandık varsa yorumlara yazın. Onu da yani bilmiş oluruz. Ama galiba ben bu seriye çok iyi gideceğiz. Bu seri var ya, yeni serimiz. Bakalım çok iyi bir seri olacağını ümit ediyorum. Yani çok güzel bir seri olur inşallah. Şuralarda da kazandım. Bir şeyler çıkabilir. Bir şeyler çıkabilir. Hadi çık bir şeyler ya. Arkadaşlar hiç sandık bulamıyoruz ha. Ben sıkıldım. Böyle olur mu? Öyle iş mi olur kardeşim? Birazcık sandık verin bize. <laughs> Sandık yok. Buralara sandık koymamış. Peki şuralara bakalım arkadaşlar. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Ha. Arkadaşlar bir sandık koymadığı yok ya. Oho! Lan bunu aldık ya, doğru. Bu ne? He, almışız. Bir tane sandık bulduk. Ay pardon, 3 sandık bulduk. Endi şeyini bulduk da. Bir sandık daha bulursak çok iyi olur. Ama en dedim ve buldum.